Nereye? Meryem, iyi misin? Meryem, iyi misin? Meryem. Savaş, Savaş ben ben nefes alamıyorum artık ben ben boğuluyorum. Tamam, tamam sakin. Tamam derin derin nefes al şimdi. Tamam, derin derin nefes al. Kim? Savaş kim? Açsana ne olur. Efendim güçlü. Abi savcı... Kaçtı mı ne oldu? Savaş ne olmuş? Hayır. Bu sefer kaçamadı. Yakaladınız mı ne oldu? Yaşıyor mu bir şey söyle. Güçlü deli etme beni ne yaptınız? Abi biz bir şey yapmadık. Takdiri ilahi. Güçlü doğru düzgün anlatsana şunu. Savaş. Ambulans kaza yaptı. Oktay Şahin öldü. Savaş. Abi. Orada mısın sen? Evet. Buradayım. Gözümün önünde cevir cevir yandı. Savaş ne olmuş? Savaş bir şey söyle. Yaşıyor mu? Bir şey söyle lütfen. Kaçamamış. Yaşıyor ama değil mi? Meryem, Meryem iyi misin? Meryem bana bak, Meryem. Benimle ilgili bir şey ulaşamayacaklar, değil mi? Hayır, sıkıntı olmaz. Ambulansı bir araştırın bakalım altından ne çıkacak. Anlaşıldı abi. Başın sağ olsun komiser. Artık yapma bana ha. Canın sıkkındır şimdi senin. Ya da bir dakika bir dakika. Kurtuldum diye seviniyor da olabilirsin işte ince. Rahmetliyi nasıl bilirdik? Kötü bilirdik. Bak işte yaptığı bütün pisliklerin cezasını çekti. Ama insan yine de birinin sonunun böyle olduğunu görmek istemiyor. Hasan üzüldün yani. Ben prensip olarak elden gelmeyen bir şey için üzülmem küçücüğüm. Konunun muhatabı Azrail. Avcıların avcısı Azrail. Bak, Şahin de olsan günün birinde böyle avlanıyorsun işte. Şoför bir şey diyor mu? Yok, kafası gözü patlamış, kırıkları var. Ben bir şey bilmiyorum diyor, hastayı al dediler, aldım diyor. Nereye gidiyorlarmış? Helikopter ambulansa. Bu gelmeyince o da kalktı gitti tabii. Ondan da iz yok. Komadaki adamı kim niye kaçırır? Ben de bunu anlamıyorum. Oktay Şahin için geldim. Bir şey mi oldu? Savcı Bey hakkında bilgi veremiyoruz maalesef. O ne demek? Yakınıyım ben. Nerede o? Burada değil şu anda. Nerede peki? Başka bir hastaneye nakledildi. değildi. Neden? Bırakın beni! Dokunma bana! Dokunma bana oğlum! Ne yaptın? Ya poşet gibi görüntü! Ulan sıkıysa o da söylesin bana! Ne? Ne demek bu? <laughs> Hanımefendi. Ben sana bir Nerede benim oğlum? Oğlum nerede oğlum? Ne oldu benim oğlum? Hanımefendi şöyle otursun. Ne olur bir cevap verin bana bir şey söyleyin bana. Oktay'a ne oldu? Başsavcım, size anlatırsanız daha iyi olur. Savcı bey, kimliği belirsiz kişilerce kaçırılmış. Nasıl? İçinde bulunduğu nakil aracı kaza geçirmiş. E, Oktay nerede şu an? Yani durumu nasıl? İyi mi oğlum? Ne yazık ki kurtarılamamış. Savcı Bey'i kaybettik. Başım sağ olsun. Tüketim, yavrum, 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 yavrum. Aracın sürücüsü ağır yaralı olarak kurtulurken araçta bulunan savcı Oktay Şahin kaza dayanarak hayatını kaybetti. Savcı Oktay Şahin önceki gün kimliği bilirsiz bir kişi tarafından vurularak hastaneye kaldırılmış. Ağır yaralı olarak Gitti. Gitti de gitti. Gitti gitti. Ne oluyor yurda? Şuraya bak savcıyı ya. Savcıyı yaralayan kişiyi i̇şte. aramaya devam ediyor. Yapılan açıklamada polisin savcı yaralayan kişiyi. Bu savcı? Kişinin kişinin gitti. Kişinin kişinin gitti. Beş savcı milyon yok. dolarım gitti. Şerefsiz. Ölür ayak benim paramı götürdü. Cehennemde yanıyor benim mangırlar. Mangırlar cehennemlerde yanıyor. Doğru konuş ölen insanın ardından. Tülin insan olsa neyse... ...insan değil şeytan... ...namussuz... ...hissetti gideceğini... ...gider ayak yurda sargına takayım dedi. Ver şunu. Ne oluyor? Bana bak. Bu adamı da sen mi öldürdün? Tövbe estağfurullah. Ben artık seni hiç tanıyamıyorum. Galiba hiç tanımamışım. Pelin, hayatım. Ne diyor bu ya? Ya şuna bak. Evin çivisi çıktı arkadaş. Bir garip bakıyor benim suratıma. İnşallah yanarken yaşıyordur içinde. Oha! Ya senin ananı babanı mı öldürdü? Bu ne biçim beddua? Saldırganın en kısa sürede yakalanarak yargıya teslim Bak kaçıranlar aranıyormuş. Bulurlar. Kötüydü efendim. Herkese çok etti. Kim yaptıysa eline sağlık. Gittiğimizde söylersin. Siz biliyor musunuz efendim kim yaptı? Bilirim. Her şeyi bilirim ben. Ama bilmem yanlış yapmama Olay engel olsa incelemeler olmuyor. Devam ediyor. Sizlere gelişmeleri an ve an aktarmaya Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.